Herkese merhaba, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz ikili silikon hamur açma matı ve merdane seti, toplam 35 lira. Desenli porselen çaydanlık, 1 litre kapasiteli, 23 lira. Pratik salata yapma aparatı, 14 lira. Farklı model seçenekleri ile, duvar saati, tanesi 25 lira. Altılı dekorlu kahve fincan takımı, toplam 45 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Paşabahçe 4 parça hazırlık seti, toplam 40 lira. 6 adet ateşe dayanıklı kupa, toplam 24 lira. Şortlu ve güpürlü pijama takımı kadın, XL'ye kadar beden bulunmakta, 50 lira. Mutfak servis arabası, 115 lira fiyatı. Sütyen taşıma çantası, 10 lira. Kaymaz tabanlı kesme rulo halı, 120 x 270 cm ölçülerinde, 40 lira. İçecek damacanası, 5 litre kapasiteli, 30 lira. Mutfak yemek masası, 145 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Pasta sunum altlığı, 5 tanesi toplam 5 lira. 5 bölmeli pratik içli köfte aparatı, 15 lira fiyatı. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 25 lira. Metal ayaklı saksılık, 25 lira. İkili ahşap standlı yağlık seti, toplam 20 lira. Şafır fırın kabı, 25 lira. Visko destekli ortopedik boyun yastığı, 90 lira fiyatı. Standlı 12 adet baharat seti, toplam 55 lira. Farklı renklerde altılı sufle kasesi seti, toplam 20 lira. Ocaküstü granit tost makinesi, 45 lira fiyatı. Çok amaçlı sofra bezi ve piknik örtüsü, 15 lira. Nehir çaydanlık takımı, 120 lira fiyatı. Kadın pijama takımı, 60 lira fiyatı. Kalyon Home geniş askılı ve çok raflı plastik bez dolap, 126 lira fiyatı. Ahşap kapaklı ekmek kutusu, 45 lira. Elektrikli pankek makinesi, 210 lira fiyatı. Takı çantası organizeri, 30 lira fiyatı. Çiğ köfte ve hamur yoğurma leğeni, 20 lira. Karaca 10 parça bıçak seti, toplam 95 lira. Üçlü çekmeceli ayakkabı kutusu, 40 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Bardaklı başucu sürahisi, 20 lira fiyatı. Kitaplıklı ve raflı ve çalışma masası, 190 lira. Yoğurt mayalama seti, içerisinde 1 adet emaye tencere ve 6 adet mayalama kabı bulunmakta, toplam 70 lira. Arzum saç maşası, 2 yıl garantili, 90 lira. Çok amaçlı düzenleyici organizer, 10 lira fiyatı. Satranç takımı, 17 lira. Şeffaf oval şişme havuz, 77 lira fiyatı. Tek taş modelli zirkon taşlı gümüş kolye, 15 lira. Lahmacun gözleme ve pizza makinesi, 499 lira fiyatı. Mavi ve mor desenli cam kavanoz, 13 lira. Kelepçeli kek kalıbı, 45 lira fiyatı. Kanatlı balkon çamaşır askılığı, 25 lira. Musluklu meşe fıçısı, 4 litre kapasiteli, 45 lira. Şeffaf kapaklı sürahi, tanesi 15 lira. Cem pilav tenceresi, 27 santim boyutunda, 70 lira. Arzum Multi Blender seti, 3 yıl garantili arkadaşlar, 329 lira. 4 adet yedek bez ile birlikte gelen temizlik seti mop, 95 lira. Çiçek desenli emaye çaydanlık takımı, 80 lira fiyatı. Arzum fritöz, 2 yıl garantili, 400 lira. 2 katlı tabaklık ve bulaşıklık, 15 lira. Ahşap standlı peynirlik ve tereyağlık, 20 lira. Çelik termos, 2,5 litre kapasiteli, 70 lira. Çok amaçlı saklama kabı, 20 lira fiyatı. Atılı desenli meşrubat bardak seti, toplam 30 lira. Dolap içi asılabilir 3 katlı raf, 20 lira. Arnica el mikseri, 2 yıl garantili, 90 lira. Porselen kiraz tabağı, tanesi 22 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. İkili baget ekmek kalıbı, toplam 15 lira. 3 fonksiyonlu musluk başlığı, 10 lira fiyatı. Pamuklu çift kişilik nevresim takımı, 65 lira fiyatı. Derin çelik tencere, 32 santim boyutunda, 55 lira. 8 adet halı kaydırmaz, toplam 25 lira. Emaye yuvarlak fırın tepsisi, 30 santim boyutunda, 20 lira. 3 bölmeli raf ünitesi, 25 lira. Dolu Tiago akülü araba, 899 lira. Ebeveyn ve çocuk mutfak önlüğü, 25 lira. 4 bölmeli ahşap servis tabağı, 20 lira fiyatı.
22 parça ve kapaklı saklama kabı takımı, toplam 30 lira. Tereyağı ve reçel peynir bıçak seti, toplam 20 lira. Mavi kuş desenli ikili kupa seti, toplam 20 lira. Amigurumi el örmesi hobi kiti, 24 lira. Kanguru bebek taşıma, 55 lira fiyatı. Altılı yastık seti, toplam 65 lira fiyatı. Tatlı kurabiyelik, 25 lira. Braun epilasyon cihazı, 2 yıl garantili, 165 lira. Altılı el havlusu seti, toplam 25 lira. Bas ve kes el rondosu, 30 lira fiyatı. Çekmece içi kaşıklık, 12 lira fiyatı. Erzak ve ölçü küreği, toplam 10 lira. Kapaklı şeker kavanozu, 19,5 lira. Hassas mutfak terazisi, 25 lira. Yoğurt yapma makinesi, 2 yıl garantili, 119 lira. Kili Türk kahve seti, toplam 22 lira fiyatı. 12'li ahşap yumurta standı, 20 lira. Şafır düdüklü tencere, 5 litre kapasiteli, 90 lira. Katı meyve sıkacağı, 2 yıl garantili, 195 lira fiyatı. Sinbo granit döküm tencere, 24 santim boyutunda, 150 lira. Şafır 18 parça çelik çeyiz seti, toplam 1499 lira. Çelik 3 katlı meyvelik ve sebzelik, 39 lira fiyatı. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 65 lira. Piknik sepeti, 20 lira fiyatı. 4 adet renkli mutfak sandalyesi, toplam 70 lira. 2 parça baskılı banyo halısı, toplam 15 lira. 2 çekmeceli komodin, 110 lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa, toplam 75 lira. Pratik tabak yıkama aparatı, 25 lira fiyatı. Elektrikli pizza tavası, 2 yıl garantili, 100 lira. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, 750 watt gücünde, 700 lira fiyatı. Ahşap ayaklı çok amaçlı dolap, 140 lira fiyatı. Kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 60 lira. Yuvarlak fırın, arkadaşlar alüminyum yuvarlak tepsi ile birlikte geliyor, 200 lira fiyatı. 6 adet çelik çay kaşığı, toplam 10 lira. 24 parça yemek takımı, içerisinde 6 adet yemek tabağı, 6 adet pasta tabağı, 6 adet çukur tabak ve 6 adet çorba kasesi bulunmakta, toplam 220 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim, kendine iyi bak, hoşça kal.